o evde söz sahibi odur, değil mi? Bir iş yerinde malik kimse, oranın otoritesi kimin elindeyse söz sahibi de odur, değil mi? Dolayısıyla bir evde babanın sözü geçerken, fabrikada patronun sözü geçerken, iş yerinin sahibinin orada sözü geçerken söyler misiniz? Bu dünyanın maliki kim? Bu dünyanın sahibi kim? Allah değil mi? Allah seni yaratacak, sana dünya verecek, her şeyi senin hizmetine koyacak ama Allah bu dünyada bizim hayatımıza karışamayacak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Kimse melik, otorite sahibi kimse söz sahibi de odur. Bizim söz sahibimiz Allah'tır. Bu dünya evinin sahibi Allah'tır. Söz sahibi de Allah'tır. Ey Peygamberim, sen insanlara böyle söyle. Ben insanların melikine sığınırım de. Otorite sahibine, padişahına, söz sahibine sığınırım de. Allah öyle istiyor. Biz de insanların gerçek melikine inşallah sığınıyoruz. Oo, bu dünyada melikler çok, sultanlar çok, otorite sahipleri çok. Efendim sözü dinlenebilecek olan bir sürü varlık var, değil mi? Güçler var. Ama öyle değil. Asıl söz sahibi Allah'tır. Melik olan, malik olan, söz sahibi olan asıl Allah'tır, değil mi? Bizim ona sığınmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Allah'ın otoritesini tanıyan, Allah'ın gönderdiği İslam'a iman eden ve bu İslam dininin sahibi olan Allah'a her konuda bizim sığınmamız gerekiyor. Ona dayanmamız gerekiyor, ona güvenmemiz gerekiyor. Her konuda Allah'a danışmamız gerekiyor. İlahi nas, ben insanların ilahına sığınırım der. İlah, kendisine ibadet edilen bir varlık demektir. Siz bu dünyada kimin koyduğu kurallara iman ediyorsanız, o konulan kurallara itaat ediyorsanız, ibadetiniz onadır, ilahınız da odur. Dolayısıyla biz bu dünyada ne Nemrutların, Ebu Cehillerin, Firavunların hiçbir otorite sahibinin sözüne ve hayat programına, nizamına iman etmiyoruz.
Bizi yaratan, yaşatan, rızık veren, hayat veren, şifa veren, bizi bağışlayan kimse biz ilah olarak onu kabul ediyoruz. Bir varlığın ilah olması için öncelikle onun yaratan olması gerekiyor. E bir insan sivrisineği bile yaratamazken nasıl olur da biz bir insanı ilah yerine koyabiliriz, ona ibadet edebiliriz, onların otoritelerini ve sistemlerini kabul edebiliriz. Öyleyse Allah'ı ilah olarak kabul edenlerin adı mümindir. Zaten kelime-i tevhid öyle demiyor muyuz? La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Ben ondan başka ilah tanımıyorum. Bu dünyadaki kendilerini ilah yerine koyan Nemrutları, Firavunları, Ebu Cehilleri ben ilah olarak kabul etmiyorum. Ben sadece beni yaratan, yaşatan, bana nimet veren ve beni bağışlayan Allah'ı ilah olarak kabul ediyorum demiş oluyoruz kelime-i tevhid söylerken, değil mi kardeşlerim?